Merhaba, ben Sanem, O S B Akademi Tercüme Bürosu adına sizlere hitap ediyorum. Ağrı'da yeminli tercüme hizmeti arayan bireyler ve kurumlar için güvenilir, hızlı ve profesyonel çözümler sunan O S B Akademi Tercüme Bürosu olarak resmi işlemlerinizde yanınızdayız. Yurtdışına eğitim amacıyla gidecek öğrenciler için diploma, transkript, sabıka kaydı gibi belgeleri İngilizce, Almanca veya Fransızca başta olmak üzere birçok dile çeviriyoruz. Belgelerinizin noter onayı, apostil ve konsolosluk işlemlerini de sizin adınıza biz takip ediyoruz. Bu sayede öğrencilerimiz hiçbir aşamada zaman kaybı yaşamıyor. Ayrıca dış ticaretle uğraşan firmalar için İngilizce, Arapça, Rusça gibi dillerde sözleşme, fatura, taşıma evrakı, menşe şahadetnamesi gibi belgelerin çevirisini yapıyor. Gerekirse ticaret odası ve dış kurum onaylarını da sağlıyoruz. Uluslararası iş ortaklarınızla sorunsuz iletişim kurmanız için her adımda sizinle birlikteyiz. Son yıllarda en çok ihtiyaç duyulan alanlardan biri de yabancı uyruklu evlilik işlemleri. O S B Akademi olarak Arapça, Kürtçe, Farsça gibi dillerde kimlik, doğum belgesi, evlilik beyannamesi gibi belgelerin yeminli tercümelerini yapıyor, evlilik dairelerinde geçerli hale getiriyoruz. Tüm bu hizmetlerde O S B Akademi Tercüme Bürosu olarak profesyonel, deneyimli ve yeminli tercüman kadromuzla çalışıyoruz. Belgelerinizi ofisimize getirebilir ya da online olarak bize ulaştırabilirsiniz. Hızlı teslimat, uygun fiyat ve resmi onaylarla süreci sizin için kolaylaştırıyoruz. Ağrı'da güvenilir bir tercüme bürosu arıyorsanız, O S B Akademi olarak her zaman yanınızdayız. Teşekkür ederim.